Adana'ya Ducati servisi açıldı geçen aylarda. Adana'da tek diye biliyorum. Türkiye'de kaç tane bilmiyorum ama Adana'da tek diye biliyorum. Bu Ducati servisi açıldı ama beni davet etmediler hiç. E, ayıp yani. O yüzden ben kendim gidiyorum. Çünkü davet edilmedim ama kendim davetsiz bir şekilde gidiyorum. Gideceğim, bir bakacağım. Panigale falan var. Yani Panigale ben gördüm mü? Görmedim herhalde ya. Hatırlamıyorum yani görüp görmediğim ama görmedim diye biliyorum. Görmedim diye hatırlıyorum. Yakınlarda zaten, şurada. Gideyim bir bakayım, böyle bir Panigale falan göreyim ya. Dünya gözüyle bir Panigale göreyim kardeşim. Gideceğim diyeceğim abi Panigale görmeye geldim diyeceğim. Bilmiyorum beni tanıyorlar mı tanımıyorlar mı, ne derece tanıyorlar. Belki de hiç tanımıyorlardır beni. Buralarda diye biliyorum ama tam olarak nerede olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa gidiyorum. Aha burada. Ducati. Sinyal verelim. Şeridimize geçelim. Önü de bayağı kalabalık gibi yalnız. Dünya gözüyle bir Panigale görelim ya. Gerçi R yirmi beş Panigale'yi de tokatlar ama. Tokatlar değil mi? Bilmiyorum. Panigale ile yarışan var mı hiç? R yirmi beşli arkadaşlar, Panigale ile yarıştıysanız bir alo deyin. Bir şeyi sorayım. Alperen'i sorayım. Aha Panigale. Aha Panigale. Dur diyeceğim şimdi, abi Panigale görmeye geldim. Selamünaleyküm. Kürşat ben abi. Panigale görmeye geldim. <laughs> Ne zaman açtınız abi?
Allah üç dört ay oluyor.
Adana'da tek değil mi şu an?
Tabii Ducati bayi ve servis olarak tek. Adana'da, Mersin bölge olarak tek, bir Antep'te var.
Anladım.
En yakın. Bir de Antalya'da var. Yukarı çıkarsan Ankara'da var. Hangisini görmek istiyorsun? Beyazı mı?
<laughs> Fark etmez abi.
Kırmızıyı mı? Bu satıldı ama.
Panigale görmedik hayatım. Nasıl?
Bu beyaz satıldı ama.
Beyaz satıldı. Ben olsam kırmızıyı alırdım ya.
Olur mu? Türkiye'de bir tane değil yani. üç dört tane bu renkte. Bu rengin esprisi var değil mi?
Şimdi sen ses de duymak istersin.
Ses çalıştırabiliyoruz mu?
Çalıştırın, niye çalıştırmıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Ma- maşası çok garip ya. Gerçi bunlar tek maşa değil lan.
Garip olmayan bir yeri yok ki.
Tek maşa mı?
Bu tek maş. Bak dışarıda xdiavel dikkatini çekti mi bilmiyorum da.
Aynen gördüm, onu da gördüm.
Bir de S. Bunu oynatmıyor herhalde.
Siz bunları sıfır mı olarak satıyorsunuz, kullanıyor musunuz yoksa?
Hı hı. Şimdi şöyle istersen bu ikinci el, bu da ikinci el.
Ekstra yani ikinci el mi bu? Hmm.
Ama şöyle söyleyeyim, yedi bin iki yüz yetmiş dört kilometrede.
Sıfır da getiriyorsunuz ama.
Şu da altı binde galiba, aynen. beş bin dokuz yüzde. Şu mesela iki binde. X D R.
He.
Şu sıfır Quadro. Bu kendi motoruydu. Bu da kendi motoru da.
Mono kapak. O kapak orijinal değil mi? Orijinal değil ama değil mi o mono kapak? Mono kapak mı diyorlar ona, bilmiyorum.
O debriyaj cam kapağı orijinal. Ya sonradan aksesuar olarak takabiliyorsun.
Çok güzel ya. Diğer binlikler gibi değil yani, sesi böyle değişik. Yeni R bir falan da böyle mesela. Tuhaf, sesi daha böyle şey çıkıyor, tok çıkıyor.
Ee, bu iki silindir olduğu için
İki silindir mi? Adamlar ne motor yapıyor ya.
V iki. Ya şase ve aerodinamiği ona göre yaptığı için adam zaten.
Onunla bunun arasındaki fark ne?
C C farkı var.
Ha bu aynen.
Bir de biraz daha küçük bu. Bu dokuz yüzlük. sekiz yüz doksan dokuz, bin yüz.
Bu bin iki yüz değil mi?
Ha, bu da bin yüz, bin yüz doksan dokuz diye geçiyor. Bundan Türkiye'de beş altı tane var bu renkte. Özel sipariş zaten. Bu egzozun esprisi, burada egzoz var. Dolanıyor lastik ısınsın diye.
He.
Çünkü lastiğin ısıtması biraz zor oluyor.
Adamlar
Yani aerodinamisi her şey, egzoz mesela altı alıyor. Diğer Japonlarda bilirsin burada soba borusu gibi çıkar.
aynen, aynen güzel duruyor.
Bu ya sen damla şeklini al diye mesela M R cam var bunlarda. Kapan buraya tam girsin, komple kapanmıyor.
Daha şey.
Güzelmiş ya. Ben dedim bir geleyim göreyim öyle. Ben Ducati görmeye geldim diyeyim dedim.
Herkesi bekleriz ya.
Şu da çok ayrıymış ama bu da çok güzel.
O zaten.
O zaten kim bayılmıyor ki?
O herkesin bir...
<laughs> Ona bayı kim bayılmıyor ki?
<laughs> Ne zaman açıldı bura?
Dört tane
Şey de satıyorsunuz ama herhalde. Yani o ikinci
Ya ikinci el ha.
Ya ikinci yani takas alıyorsun.
el her türlü motor satıyorsunuz yani.
E takas alıyorsun, şey yapıyorsun. Hani mecburen yani. Veya müşteri getiriyor.
Tabii sadece Ducati'ye bakacak olsam burada iş yapamazsın.
Aynen. Aynen.
Sıfır olarak Ducati getiriyor burada. Ama bütün motorların servisini yapıyor.
Aynen servis bakması.
Öyle mi? Hı? Ben gidiyorum. Abi memnun oldum tanıştığıma. Kürşat ben adım bu arada. Eyvallah reis, görüşürüz. Ben gidiyorum.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz. Sen hep burada takılıyorsun herhalde.
Denkleşelim, havalar güzelleşsin.
Başkan memnun oldum.
Havalar güzelleşsin, denkleşiriz.
Haberleşiriz. I R C. He?
İ R C yakmıyorsun da.
Vallahi yatmıyorum ama bakalım. Yatmam inşallah. Sakin kullanıyorum ben.
Yakmıyor.
Yok hiç yakmıyorum. Lastik yakılır mı lan? Kaç para lastik? Gerçek bir motorcu değilim ben Fırat.
Teker yapamıyorsun.
Teker yok. Lastik yok. Lastik yakma yok. Bir mekanın önüne geçtiğimde kesici yapmıyorum.
Tertemiz.
Başka ne vardı? Kurallar.
Kas.
Makas yok. Çalıştır abinin motorunu.
İki sandım ortalama saatmiş amına.
<laughs> yedi olur mu lan? yedi olsam gezemem ben bununla. Bak bakayım kaçmış. Biraz sıkıştırdım ama. Gene dörttür. Bak dört nokta dört. Bak sıkıştırıyorum ha. Ben iki aydır binmeyince bugün böyle bir gazladım bayağı. Ben kaçar. Görüşürüz.
Görüşürüz kral, kendine iyi bak.
Allah'a emanet sen de. Ducati'ler böyleydi. Ne ses çıkıyor ama lan. Ne ses var motorda be. West Moto'yu beğendim ama şöyle bir güzelliği var. Gidip adamlara dedim ki ben Ducati görmeye geldim. Adam direkt buyur kardeşim dedi. Hiç yabancılık göstermedi yani. Hiç şey yapmadı. Çok samimi davrandı. Gerçekten beğendim yani samimi davranışlarını falan. Çok havalı da olabilirlerdi. Ya işte göstermiyordu açmıyor. Adam çekti çıkardı motoru falan. Bence gayet güzel ilgileniyorlar. Al bak kardeşim de diyebilirdi ama adam ne yaptı? O çekti hemen. Birini beyazı ayrı çekti, kırmızı orada kaldı. İkisini de gösterdi, açtı, çalıştırdı benim için. bir lira benzin yaktı adam. <laughs>